Herkese selamlar. Bugün sizlerle Flokitten projesini inceliyoruz. Evet, videoya başlamadan önce her zamanki gibi yasal uyarımızı yapalım. Bu video kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırımlarınızı kendi araştırmalarınızı ve incelemelerinizi yaparak yapabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Evet, bir güzel projeyle daha karşınızdayız. Detaylı bir proje incelemesi yapacağız sizlerle. Web sayfası üzerine bütün detayları size aktarmaya çalışacağım. Ardından videomuzu sonlandıracağız. Web sayfasına geldiğimizde gördüğünüz gibi güzel bir görsel oluşturmuşlar. Şöyle Türkçe diline çevirelim. Ardından videomuza başlayalım. Flokitten ile tanışın yazısı var gördüğünüz gibi. Bizi direkt PancakeSwap'a yönlendiriyor. PancakeSwap'tan satın al kısmına yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi şöyle PancakeSwap'a geldiğinizde MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz. MetaMask cüzdanınızı bağladıktan sonra e, PancakeSwap'tan alım satımları gerçekleştirebileceksiniz. Gördüğünüz gibi direkt e, size bir import diyorsunuz. MetaMask cüzdanımızı açalım hemen. E, hemen MetaMask cüzdanınızı açtıktan sonra e, buraya para gönderiyorsunuz. Para gönderdikten sonra e, giriş yapalım hemen şöyle. Evet. Para gönderdikten sonra burada ödeme bilgileriniz çıkıyor gördüğünüz gibi. Burada bir B N B'ye e, alabileceğiniz Flokitten sayılarını görüyorsunuz. E, burada e, gördüğünüz gibi e, bir B N B alabileceğiniz Flokitten sayısını görüyorsunuz. Burada alım satımı OK diyorsunuz, import diyorsunuz ve ardından alım satım gerçekleştirebiliyorsunuz. yüzde on iki slippage ayarlamayı unutmayınız diyoruz. Evet, ardından aşağıya gelelim bakalım biz kimiz yazısı var. Hemen kendilerinden bahsetmişler. Kardeşi Floki zaten dünyayı fethederken şimdi onu par-, e, paralama zamanı geldi diyor. Gururla sunarız Flokitten'ı diyor. E, biz genç yetenekli girişimciler grubuyuz. Kripto evreni neşe, mutluluk getirmek istiyoruz. Amacımız kedi, e, kripto severleri B I P yirmi token ile araya getirmek diyor. Flokitten'in amacı oymuş. Yani, e, diğer projelerle bir araya getirerek, e, girişimciler grubu oluşturup, e, neşe ve mutluluk içerisinde, yani bir herhangi bir olumlu bir şey içerisinde ge-, geliştirmeyi hedefliyorlar. Ne yapacaklarından bahsetmişler. Gördüğünüz gibi eğlenceli oyunlar, meme tokenleri, e, oyun, e, N F T projeleri oluşturmayı düşünüyorlar. Gördüğünüz gibi Flokitten, e, kripto evreninden başka bir yavru kedi için yer olduğunu inanıyoruz diyor. E, Floki Kitten kripto evreninden tüm arkadaşlarla birlikte bir oyun programı oluşturuyorlar. Yani bu arkadaşların N F T aracılığıyla tanışacaklar. Yeni karakterler oluşturacaklar yazısı var gördüğünüz gibi. Tabi görsel oluşturmuş, misyonumuza katılın diyor. Telegram grubunu burada oluşturmuşlar. Buradan Telegram grubuna üye olabilirsiniz. Şöyle yukarı çıkalım, bir teknomiklerine bakalım. E, teknomiklerine geldiğimizde gördüğünüz gibi Jetonun PancakeSwap'a e, lansman başlattık diyor. E, on iki hafta boyunca başlangıçlar kilitlenir diyor. E, yani yaklaşık e, altı ay boyunca kilitli olacak. E, projenin e, takımlara yatılan jetonları. Pazarlama cüzdanı e, finanse etmek için işlem başına yüzde sekiz slippage ayarlanıyor. Bu fonların yüzde beşi pazarlama N F T oluşturmaya, e, yüzde ikisi, e, kalan yüzde üçü ise takıma gideceğinden bahsedilmiş gördüğünüz gibi. E, Floki sahipleri ödüllendirmek için işlem başına yüzde iki vergi ge-, gelecek diyor. Token'in yüzde onu on iki hafta boyunca kilitlenecek ve gelecekteki C E X listeleri için kullanılacaktan bahsedilmiş. Burada toplam arzları var gördüğünüz gibi. Burada B S C A verilmiş gördüğünüz gibi. Sözleşme adresi, kontrat adresi verilmiş. Burada da bir resim var gördüğünüz gibi. Yol haritalarına bakalım. Yol haritalarına geldiğimizde, e, D E X listesi diyor. Web sitesi başlatıldı diyor. yüz K piyasa değeri elli beş yüz üyeden bahsedilmiş. Flokitten markalı, e, pa-, paketi çıkarma diyor. Etkileyici pazarlama, meme yarışmaları, e, CoinMarketCap, CoinGecko listelenmeleri, bir milyon piyasa değeri, bin beş yüz üye, e, oyun hazırlama ve web sitesi, yeni web sitesi, yetişkin olma kısmına geldiklerinde ise, e, oyun geliştirici Floki Kitten arkadaşlarıyla tanışın, Jack listesi, profesyonel tanıtım, e, bunları da burada ulaşabilirsiniz. E, burada bütün otuz milyon piyasa değerini hedefliyorlar gördüğünüz gibi. Burada, e, sosyal medya ağları var. Hemen Telegram gruplarına bakalım. E, şey, Twitter adreslerine bakalım. Bu nereye yönlendiriyor onu da birazdan bakacağız. Kon-, o da Telegram grubuna yönlendiriyor. Twitter adreslerine geldiğimizde gördüğünüz gibi toplam, e, üye sayısı yedi bin yedi yüz elli üç üye. Bu da güzel bir rakam, bir, e, meme projesi için gerçekten güzel bir, e, follower sayısı. Yani burada follow deyip siz de takip edebilirsiniz. Güzel takipçi sayısı da varmış. Evet, burada, e, pimli mesajlar var gördüğünüz gibi. Herhalde CoinMarketCap'te listeli olduğu için burada ilk ona girdiklerinden bahsetmişler gördüğünüz gibi. CoinMarketCap'te de listeli olduğu için ilk ona gerçekleştirdiklerini görüyoruz. Burada PooCoin'den, e, hemen biz de chart kısmına basacağız. E, piyasa çok düştü. E, B T C inanılmaz derecede bir düşüş meydana geliyor. Bu da Floki Kitten'ı etkiliyor ister istemez. Ama ilk çıktığından beri gördüğünüz gibi yüksek bir, e, seviyede olduğunu söyleyebilirim. Hala kar marjına devam ettiğini söyleyebilirim gördüğünüz gibi. Ardından Twitter adresine aşağı gelen burada paylaşımlar var gördüğünüz gibi. Web sitesi, e, pimli mesajlar var. Twitter'cıların paylaşımları var gördüğünüz gibi.
Burada da paylaşımlar var. Bu şekilde paylaşımlara bakabilirsiniz. Twitter adresini bu şekilde takip edebilirsiniz. Telegram adresine geldiğimizde ise gördüğünüz gibi toplam üye beş yüz on üç on iki sayılı B P M üzerinde yeni bir Telegram oluşturmuşlar. Bu Telegram adresini de kontrol edebilirsiniz. Ee, şöyle aşağı gelelim. Buradaki Telegram adresinin aynı mı diye bakalım. Şöyle hemen Telegram gruplarına bakalım. Evet, toplam üye sayısı beş yüz on iki olduğunu görüyoruz. CoinMarketCap'te listeli olduğunu söyleyebilirim. Şurada B S C alanı kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kontrol, kontrol adresine geldiğimizde e, translation kısmına gelelim. Burada transferler gerçekleştirmiş, alım satımlar gerçekleştiriyor burada. Onun dışında şurada holders'larına bakalım. Holders'larına geldiğimizde ise e, gördüğünüz gibi sekiz yüz doksan sekiz adreste olduğunu söyleyebilirim. Yani neredeyse bin holders'a ulaşmış e, ve CoinMarketCap'te listeli olması ve bin adrese ulaşmaması biraz enteresan. Yakın zamanda e, çıkacağını, yükseleceğini düşünüyorum. üç bin üç yüz on iki üye e, transferlerde bu şekilde gerçekleşmiş. Evet. Güzel bir projemizin tanıtımını yaptık. Sizden bütün detayları aktarmaya çalıştım. Nasıl satın alacağınızı size söyleyeyim. PancakeSwap'ı, e, MetaMask cüzdanınızı kuruyorsunuz. Oraya B N B adreslerinizi gönderiyorsunuz. B N B gönderiyorsunuz oraya. Ardından bu B N B'lerle MetaMask cüzdanınıza, e, PancakeSwap'a bağlanıyorsunuz. Oradan sonra Floki Content Contract adresini burada ya da direkt, e, buna basarak MetaMask cüzdanınızdan PancakeSwap'a geliyorsunuz. Burada alım satımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu projeler, e, B T C düzeltmeleriyle beraber çok yüksek derecede düşüş meydana geliyor. Her zaman sizi üzmeyecek miktarlarda bu projelere yatırım yapabilirsiniz. Evet, güzel bir projemizin sonuna geliyoruz. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.